Merhabalar, Gülendam'ın Pratik Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlere evdeki malzemelerle harika, görünümü oldukça şık ve özel günlerinizde yapabileceğiniz harika bir pasta tarifi vereceğim. Tarifimizin adı gelin çantası. Şöyle sizlere yakından da göstermek istiyorum. Ve hemen yapım aşamasına geçiyorum. Arkadaşlar derince bir kasemin içerisine ilk olarak 2 adet yumurtamı kırıyorum. Yumurtayı kırdıktan sonra içerisine 5 yemek kaşığı şeker ekliyorum. Şekeri ekledikten sonra çırpıcı telle iyice çırpıyorum. Siz bu işlemi dilerseniz mikserle de yapabilirsiniz. Yalnız genelde pankek tariflerinde mikser kullanmayı tercih etmiyorum. Evet, şekeri de ekledikten sonra çırpıcı telle iyice şeker eriyene kadar çırpıyorum. Çırpma işlemini yaparken hatırlatmamızı yapmazsak olmaz. Arkadaşlar kanalıma aboneyseniz bilmiş olduğunuz üzere sizlere seçilmiş ve pratik tarifler veriyorum. Eğer kanalıma abone değilseniz mutlaka kanalıma abone olarak bu tarz tariflerden haberdar olabilirsiniz. Şekerden sonra 1,5 bardak sütümü ekliyorum. Kullanmış olduğum bardak görmüş olduğunuz üzere evlerimizde kullandığımız klasik su bardakları ölçüsünde, yani 200 milim. Evet, çırpıcı telle tekrardan iyice çırpıp ardından içerisine 2 su bardağı unumu ekliyorum. Unu eklemeden önce eleyin arkadaşlar. Bu sayede topak topak gelmeyecektir. Unu ekledikten sonra karıştırmadan önce içerisine 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilya ekliyorum. Kabartma tozu ve vanilyayı da ekledikten sonra çırpıcı telle iyice karıştırıyorum. Son olarak içerisine 2 yemek kaşığı kakao ekledikten sonra hazır olacak arkadaşlar. Aslında yapmış olduğumuz şu anki aşama pankek tarifi arkadaşlar. Daha önceden sizlerle paylaşmıştım. Pankekimizi yaparken bu tarifimizde sadece alt tarafını pişirip üst tarafını pişirmeyeceğiz. Birazdan o aşamalara geleceğiz. Öncesinde kafanızda soru işaretleri varsa onları gidermek için sizlerle paylaştım. Birazdan o aşamalara geleceğiz. Hemen sizlere kıvamını da göstermek istiyorum.
Dilerseniz bu tarifle sadece pankek de yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, hemen yapım aşamasına geçiyorum. Tavanız yanmaz tava ise sıvı yağ dökmenize gerek yok. Ben çok az miktarda sıvı yağ ekleyip kağıt havluyla bu şekilde ilk olarak yaymayı tercih ettim. Bu sayede yapışmayacaktır. Sizler de aynı şekilde yapın. Evet arkadaşlar, tavam küçük olduğu için sadece orta kısmına yuvarlak gelebilmesi için orta kısmına küçük bir kepçe yardımıyla döktükten sonra bu şekilde hafif inceltmek amacıyla arkadaşlar sağ sol yapıyorum tavamı. Görmüş olduğunuz gibi çeviriyorum. Bu şekilde yaptıktan sonra göz göz olduktan sonra alıyoruz. Çevirmeden alıyoruz arkadaşlar. Evet, göz göz oldu. Gözler patladıktan sonra tamamıyla patlama durduktan sonra alıyoruz. Bu esnada ocağımızın önünden ayrılmamamız gerekiyor. Hemen pankekimi alıp ikinciyi de sizlere tekrardan göstermek istiyorum. Bu esnada bir dipnot geçmek istiyorum. Genelde pankek ve krep tariflerinde sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar, ilk etapta ilk birkaç tane de genelde bir iki tane de istenilen sonuç elde edilemeyebilir. Tüm pankek ve krep tariflerinde eminim başınıza gelmiştir. Bunun nedeni ise tavanın istenilen ısıya gelmemiş oluşundan. Bir iki taneden sonra pürüzsüz bir şekilde pankekleriniz veya yaptığınız krepler istediğiniz gibi olacaktır. Evet, hemen sizlere yakından da göstermek istiyorum. Tamamıyla göz göz oldu. Tüm gözler patladıktan sonra alabilirsiniz. Pişmediğini düşünmeyin arkadaşlar. Üst katının yumuşak, akışkan bir kıvamının olması gayet normal. Tüm pankeklerim oldu. Hemen krem şantinin yapım aşamasına geçiyorum. Bir paket krem şanti, bir paket soğuk sütümü kasemin içerisine ekleyip şöyle pankeklerimi de sizlere gösterdikten sonra karıştırıyorum çırpıcı telle. Pankeklerimi biraz uzağa ekleyeceğim. Çırpma esnasında üzerine sıçramasını istemiyorum. Ve mikserle katılaşana kadar yaklaşık 4-5 dakika boyunca bu şekilde çırpıyorum. Çırptıkça koyulaşacaktır arkadaşlar. Onun için 4-5 dakika boyunca muhakkak mikserle çırpın. Evet arkadaşlar, hemen pankeklerin içerisine krem şantiyi ekliyorum. Sürme esnasında bu şekilde yarım ay yaparak arkadaşlar ve ortadan da aynı şekilde yarım ay yaparak sürün. Aksi halde istediğiniz gibi olmayabilir.
Bakın görüyorsunuz, istediğim gibi tamamıyla krema her tarafına yayıldı ve çok güzel bir şekilde kapandı. Bir tane daha örneğini göstermek istiyorum. Genelde iki kez göstermeyi tercih ediyorum arkadaşlar. Hemen aynı şekilde yarım ay yaparak yukarıya doğru krem şantiyi götürüyoruz. Aynı şekilde orta kısmından da yaptıktan sonra hafifçe kapatıyoruz. Pankekleri pişirirken çok kalın arkadaşlar olmamasına dikkat edin. Benim kullanmış olduğum minik bir kepçeydi. Kamerada büyük olarak algılamış olabilirsiniz. Evet, tamamını bu şekilde yaptıktan sonra istediğiniz gibi üzerini süsleyebilirsiniz. Evde hazır çikolata sos vardı. Bu şekilde dökmeyi tercih ettim. Dilerseniz krem şanti olan kısmını Hindistan cevizine veya fındık, fıstığa da bulayabilirsiniz. Tamamıyla dediğim gibi sizin isteğinize bağlı. Son olarak üzerine Antep fıstığı serptikten sonra gelin çantası tarifimiz hazır arkadaşlar. Çok şık duruyor. Çocuklarınızın özel günlerinde de yapabilirsiniz. Biraz önce dediğim gibi arkadaşlar, bu şekilde yapmayıp pankek olarak da yapabilirsiniz. Alt kısmı göz göz olduktan sonra çevirmeniz yeterli olacaktır. Şöyle yakından da sizlere göstermek istiyorum. Evet, tarifimiz hazır. Umarım denersiniz ve beğenirsiniz. Veda etme zamanı geldi. Bir başka tarifte görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen.